Merhaba değerli takipçilerim. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız arkadaşlarım, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Rabbim herkese sağlık, sıhhat, huzur versin. Çoluğundan, çocuğundan hayırlı geçimler versin. Bizleri soracak olursanız hamdolsun, şükürler olsun. Biz Halil'imle Uşak'a gidiyoruz arkadaşlar. Arabadayız. Burası çevre yolu diye geçiyor değil mi Ali? Akse çevre yolu diye geçiyor. Bu tarafta kestirme olduğu için bu taraftan gidiveriyoruz. Asfaltı dolaşmaya veriyoruz, iyi oluyor. Bugün hava güzel. iki üç gündür güzel bizim bu tarafla. Şöyle de bakarsanız havanın güzel olduğu belli. Motor geliyor bu tarafta. Bu sene kış güzel geçti arkadaşlar. Bayağı yağışlı, karlı, yağmurlu. Şimdiden sonra inşallah biraz daha yağa. Ortalıkta ekinler, arpalar yeşermeye başlamış. Şöyle gösterdiğiniz zaman ortalık bayağı yeşeriyor gale. Arpalar, buğdaylar çıkmaya başlamış toprağın yüzüne. Buradaki Tatlıca öğleden sonra geliyor yanım Halil.
Hmm.
Değil mi? Sabahtan olmuyor. Bu tarafta Akse köyü var şöyle. Uşağının ekli, ekli sayılır, çok yakın. Arada çok az bir mesafe var. Şöyle şura Akse köyü. Şöyle de karşıya bak, baktığınız zaman şöyle de Uşak. Yani çok yakın. Bizim Bozkuş köyü biraz uzak düşüyor Uşak'a. E, taksiyle yedi sekiz dakikada girilir. Öyle söyleyeyim. Minibüslerle de on beş dakikada varılıyor.
Uşağın içine girdik arkadaşlarım şöyle. Ağır ağır gidiyoruz. Ben buraları bilmiyorum. Ne ala buralar Halil?
Belediyenin
Belediyenin zaraflan arka tarafı düşüyor böyle. Şurada bir Eylül okulu. Burada Uşak Ziraat Odası şöyle göstereyim. Evet arkadaşlarım. Geldik dükkanımızın önüne. Allah hayırlı işler, hayır nasiple, hayır kısmetle Rabbim bol kazançlar versin. Halil İbrahim bereketi versin. Dükkanımızın adına Aliye Kumru yaptık değerli takipçilerim. Önden toprak kumruydu. Değiştirdik, hatta altında duruyor. Şöyle göstereyim. Aliye Kumru. Verdik dükkanımızın adını. Şöyle dükkanımız göstereyim. Dışından çeken ilkin. Ondan sonra içini girem. Halil bankaya gitti. Kardeşimin oğlu var içeride. Gelmek isteyenlere ticaretin altında, ben e, Salı Pazarı'nın alt tarafında şöyle şok var. Bir taraftan da şöyle hemen yanı başında Ziraat Odası yazıyor. Yeşil olan, yeşil yazılı olan. Biz şöyle yolun üstündeyiz. Göstereyim. Buradan da ben kendimi görüyorum. <laughs> Kendimi de çekiyorum arkadaşlar. Şöyle yol arasında. Ee, karşımızda da iyi dersler diyor bakın. İyi dershane var. Ee, iyi dersler yazıyor arkadaşlar. İyi dershane var. Yani iyi dershanenin karşısındayız.
Evet, dükkanımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Şöyle toprak çiğ köfte. Şöyle dükkanımıza girdiğimiz zaman şöyle gösterin. Burada sadaka kutusu var. İsteyen atabiliyor. Dolduktan sonra da bir yere bağışlayacağız. Şöyle köy muhtarımızdan, emmimden çiçek geldi. Şöyle gösterin. Allah nasip ederse şuraları menekşe, menekşe koyacağım. Ee, boş paketlerin olduğu yere açtık sabahleyin, süpürdük, paspasladık, masaları sildik. Bayağı salonumuz büyük. Lavabomuz var. Tezgah aramız. Mutfak deyin küçük. Bilgisayarımızı koyduk buraya. Bilgisayarımız var. Çiğ köftemiz var. Ee, neler yapabileceğiz? Bunlar tekrar Halil üzerine aldığı için şu dosyalar dolup bunlar bankaya teslim olacakmış. Şöyle birazcık yürüyeyim. Meşrubatlarımıza dolabı koyduk. Kola, şalgam suyu, fanta, ayran. Burada da <laughs> Zelin Aliyem'in uğurlu tavşanı varmış. Tavşanım da tavşanım. Tabii ki Selin Aliye de gelecek gidecek arada. Şöyle göstereyim. Bütün sanatçılarımızın resimlerine koyabildiğimiz kadar koymaya çalışacağız. Sevgi paylaştıkça güzel, sevgini paylaş.
Masalarımız bir, iki, üç, dört, iki tane de arkamda var. Ticaret e, okulu, Ticaret Lisesi buraya yakın. Yakın olduğu için de öğlen çocuklar oluyor bayağı. E, yakın mesafe fazla yok. Şurada da bir tane rafımız var. E, U F O'muz var. Namazda tespih. Bir iki parça örtü getirdim. Çoluk çocuk gelirse diye. Burada yine askılık var. Lavabomuz var. Kapının arkasında. Izgaralarımız var. Tost makinemiz var. Fritözümüz var arkadaşlar. Şöyle meşrup, meşrubatlarımızı sıraladık. Sipariş tepsilerimiz. Tuzluklarımızı dün aldık geldik. Tuz koyulacak. Ee, acı biber, tuz. Çiğ köfte sarabilmek için kaplarımız. Şöyle nar ekşilerimiz. Yani biz yolun üzerindeyiz arkadaşlar. İyi Dershane'nin karşısındayız. Yol üstündeyiz. İki tarafımızda yol. Aşağı tarafı bir Eylül'e yakın. Bir Eylül okuluna yakın. Üst tarafı da Ticaret Lisesi'ne yakın. Hem burada ee, şey, yatılı yurtlar falan var. Yakınız yani, oralara da yakınız. İsteyen her zaman buyursun gelsin. Misafirimiz olsun. Bir çayımızı kahvemizi içsin. Yoldan gelip geçerken bekleriz herkese.
Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Ay karanlık çıkıyorsun anne. Ben şu tarafa geçeyim.
Karanlık mı çıkıyor?
Evet. Evet, biraz uzak kalıyor ama şöyle yakınlaştırayım. Annem temizlik yapıyor şimdi. Ortalığı siliyor.
Sabah temizliği, sabah temposu arkadaşlar.
Bağır biraz anne, duyulmuyor.
He?
Bağır biraz, duyulmuyor.
Gece bizim kızın oğlan çalıştırıyor da gündüz Halil çalışacak.
Ben öyle geleyim, duyulmuyor.
E, geldiğimiz zaman tertemiz temizlediği zaman iyi oluyor. Elden geçirdim mi? E, çocuk sabahleyin gidiyor. O yüzden ben de şöyle tezgahları öğlen bir elden geçiriverelim. Bir taraftan da şimdi morları giyeceğim. Ondan sonra soğanlar, domateslere.
E başladık, Allah nasip ederse Allah devam ettirsin. Ağır ağır işlenmeye. E, Nursevim de bugün ben, benimle geldi. Bir iki saat duracak. E, sabahtan dersi boşmuş. Birazdan gidecek. Nursevim'le geldik. İşte Allah ne diyeyim arkadaşlar, herkesin nasibi rızkı. Hiç akıllı gönülde yok hani. Bu işi başladık. Şunu bıçakla yıkanacak, maşaları yıkayacağım. Yıkamadan önce dedim bir şöyle süngerden sildim, elden geçirdim. Yine de her şey temizlikte arkadaşlar. Yine de bir şöyle tertemiz sabahleyin sildim, süpürdüm iyi oluverir. Başkası yapmıyormuş gibi iyi olur. İşte ızgarada e, döner, hazır döner alacaklar. Onu baharatlı geliyor zaten, onu ekmek arası verecekler. Ondan sonra sucuklu kaşarlı e, tost yapılacak. Arasına patates kızartması da konuyor herhalde değil mi Sevim, dönerin arasına? Döner, dönerin
E, Dönerin arasına evet isteyene koyuluyor ama tostun arasına koymuyorlar tabii ki de.
Hı hı. Evet. Tabii tostun arasında tostun sucuk, kaşar, ketçap, mayonez, işte öyle bir şeyler. İşte yemek sepetine başvurdu çocuklar. O da bir hafta on günde geliyormuş. Ondan sonra bizim kızım olan devamlı gece çalışacak. Halil de nasip olursa gündüzleri çalışacak. Ee, la, şeyimiz takıldı, levhamız. Adı neydi senin?
Evet, tabelamız takıldı.
Tabelamız takıldı. Ee, tabelanın adı Alya Kumru, Alya'mızın adı.
Alya Kumru.
Güzel prensesimin adını koyduk. Ee, çünkü yemek sepetinde ağlar çabuk üstü gelsin diye. O yüzden işte böyle
E, A, A ile bir şey tercih etmek istediler. Çünkü e, şeyde alfabetik sıralamada A ilk başta olduğu için yemek sepetinde de en üstte gelsin diye tercih ettiler. Çünkü alfabetik sıralamaya göreymiş bildiğim kadarıyla.
işte böyle başladık.
Öyle.
Ne diyeyim gari, Allah hayırlı müşteri, hayırlı kazançlar versin. Ee, bura biraz öğlen yoğun oluyor. Biz buraya açalı bugün dört beş gün olduk. Bugün beşinci gün mü, altı güncü, altıncı gün herhalde.
Öyle bir şey.
İşte yarın bir hafta olacağız Allah nasip ederse. Bura öğlen arası çok kalabalık oluyor. Bir saat, bir buçuk saat öğrenciler. Ticaret Lisesi yakın buraya. Ondan sonra e, bir Eylül Okulu, Atatürk Lisesi mi Sevim?
Hı hı, Atatürk Lisesi var.
Atatürk Lisesi, öğrenciler oradan geliyormuş çoğunluk. Ticaret Lisesi'nden.
Şurada e, sanırım Halit Ziya var. Tam bilmiyorum ama orada da bir ortaokul var. Mehmet'in okulu var ya.
Şurada mı? Ha, ileride.
Evet. Hı hı.
Karşıya düşüyor biraz o.
Hı hı.
Ee, bir Eylül'ü veren işte çocuklar şey de edecekler.
Buranın e, Ali Kumru diye şey bastırdık.
Broşür dağıtacaklar.
Broşür, broşür dağıtacaklar. Onları bastırıyorlar. İşte böyle arkadaşlar ağır ağır işlenmeye başladık galiba. Ne diyeyim, Allah'ım çıktığımız yolda Rabbim utandırmasın, yarı, yol, yarı yolda koymasın. Herkesin nasibi rızkı nasıl olur nasıl olmaz bilmez bakalım. Bir de biz deneyelim. Herkes deniyor. Bir de biz denemiş oluruz arkadaşlar. Çocukla vakit geçiremediler aylak. İşte böyle. Nursevim şimdi birazdan gidecek. Nursevim gitmeden dedim. Azıcık hemen Nursevim çekiver dedim.
Evet, gitmeden dedik. Bir de Instagram'a Reels videosu çekeyim dedim. Bir de YouTube ile ilgili bir şey vardı.
Heh.
Bilgisayardan ona bakmaya geldim.
Evet, Nursevim'in bilgisayarı buraya geldi.
Aynen. Bilgisayarım maalesef buraya geldi.
Nursevim'in bilgisayarı buraya koyduk. Nursevim'in bilgisayar burada işe yarayacak galiba. Ondan sonra belki alırız, belki ileride götürürüz galiba. Durum bakalım ne gösterecek. Nursevim'i iyi oluyor diye dersten de veren. Şimdilik burada e, bizim kızın oğlanı
Evet. Yine lazım olduğu zaman burada da kullanırım ama evde olması daha iyiydi.
Atalay abim gelince bizim kızın oğlanınki başka yerdeymiş de arkadaşında. Arkadaş da şimdi üniversite okuyor. Burada memleketine gitmiş, geldiğine verecekmiş. O zaman gari götüreceğiz, getireceğiz, bir şeyler yapacağız. Arkadaşlar çayı sevdiğim ne kadar belli oluyor. Bakın. Çayımı pişirdim. Çayım oldu. Sabah geldik mi dükkanı temizledik mi çayımızı koyuyoruz. Şöyle gösterin. Biliyorsunuz ben çaysız bir iş yapamıyorum. <laughs> Her zaman da bisküvimi de aldım yanıma. Bu bisküvi de Selim'im çok seviyor da evde vardı, aldım geldim. Ee, çayı ben sadece içemiyorum. Her zaman da belirtiyorum. Kolonyamızı da koyduk oraya. Eldivenlerimiz, maskemiz, her şeyimiz tertemiz. Ağır ağır her şeyimize tahmin etmeye çalışıyoruz. Atalay'a kolay gelsin. Çiğ köfte sarıyor. Müşterimiz var. Değil mi Atalay?
Evet.
Doritoslu. Ne oluyor bu? Duble mi oluyor?
Evet.
Nar ekşili, acılı.
Tabak getiren diyorsun. Paket yapıldı, sarıldı. Şöyle. Bu büyük paket, bu çiftli. Evet arkadaşlarım, geçtik biz e, işin başına. Hazırlık yapıyoruz. Şimdi kız kardeşimin oğlu Atalay. Küçük oğlan. Bu da benim oğlum, hadi biliyorsunuz. Allah ikisi bir yola çıktı, Allah utandırmasın. E, ikisi bir kafe diyen, kafe gibi bura. E, yemek salonu gibi. Şimdi çocuklar ne olarak satacaksınız? Çiğ köfte, tost, döner.
Evet.
E, yemek sepeti açılmadı daha hala. Gündüz Halil çalıştıracak, gece Atalay çalıştıracak. Dükkanımız boş kalmayacak. Yani ne verirlerse ileriki zamanlarda gösterecek. E, çocuklar ne isterse onu verecekler. Meşrubat olarak da kola, fanta, ayran, şalgam suyu. İşte böyle şeylerden ibaret. Bura asıl çiğ köfte satılıyormuşmuş burada. Bundan önceki çocuklar çiğ köfte üzerinde daha çok odaklanıyormuşmuş. Şimdi bizim çocuklarımız tost, döner, öyle bir şeyler çoğunlaştıracaklar. İşte biz böyle bekliyoruz. Öğrenciler birazdan çıkmak üzere. on iki kırk beş, on bir kırk beş mi be?
Evet.
on bir kırk beş öğrenciler çıkıyor. Öğlen kalabalık oluyor. Tabii ki öğrenciler varken çekemeyiz biz. E, marullarımız kıyıldı. Ondan sonra domateslerimiz, soğanlarımız hepsini hazırladık. Şimdi çocukların gelmesini bekliyoruz. Ama çocuklar varken çekemeyiz. O yüzden çocuklar şimdi kim ister kim istemez. O yüzden şöyle bir, bir iki dakika dedim. Çocuklardan rica ettim. Çekim yapan dedim. <laughs> Atalay'ı ben erken bulmuş gene. İşte böyle. Değil mi Halil?
Aynen öyle. Teşekkür ederiz.
<laughs> Oğlum, oğlumla Atalay'ım Allah utandırmasın. Allah yarı yolda koymasın. Rabbim hayırlı işler, hayırlı nasipler, hayırlı rızıklar versin. Ummadıkları yerlerden Allah hayırlı kapılar açsın arkadaşlar. Allah herkesin işini rast getirsin, bizlerin de rast getirsin. Ne diyeyim? Bizim işte bugünkü videomuz böyle. Tekrar görüşürüz. Ee, bazı arkadaşlarımız, takipçilerimiz dükkanınıza da çekin dediler. Çektik ama ileriki e, zamanlarda yaptığımız işleri de gösteririz. Bugünlük bu dükkanı çektik. İnşallah bir daha çekeriz. Hepinize Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Cümleten hayırlı günler.